Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü şanzımanımız PowerShift. altı ileri bir şanzıman. Yağlı kavrama. Ee, genelde Volvo ve Ford'larda çıkan bir şanzıman. Onun haricinde Dodge'da da, Dodge'un bir iki serisinde de çıkar. Mesela Dodge Journey'lerde de yine PowerShift çıkar. Ama sıklıkla Volvo ve Ford'da kullanılan bir şanzıman. Ee, diğer D S G'lere benzer bir şanzıman. Örneğin <clears throat> Ali yaklaştırır mısın? Daha önce D S G'de tanıttığımız gibi atom filtre, biraz daha değişik. Ee, onun haricinde yine içerisinde iç filtremiz, ee, kartel kısmı, içeride kartımız, valflerimiz, hidrolik beynimiz mevcut. Tabii kavramamız diğerine göre biraz daha farklı. Ee, volanta geçen kısım senteli. Şimdi bir detaydan bahsetmek istiyorum. Yaklaştır. Şurada boşluk oluşuyor. Kavramanın içerisinde bulunan plastiklerden, plastiklerin aşınmasıyla burada boşluk oluşuyor. Bu da keçenin bozulmasına sebep oluyor ve keçeden yağ kaçağı oluyor. Şöyle biraz daha yaklaştırır mısın? Buraları yağlamış. Bu boşluktan dolayı bu boşluktan dolayı keçeyi bozuyor ve yağlama yapıyor. Bunun için zaten sadece bunun için bile kavramanın revizyon olması gerekiyor, revize edilmesi gerekiyor. Zaten aracımızın sıkıntısı, aracımız Volvo, aracımızın sıkıntısı kalkışta silkeleme yapması. Ee, şimdi beraber dağıtıp içerisine ne gibi zararlar vermiş, içerisinde ne gibi bir hasar var beraber göreceğiz.
Yaklaştır. Şimdi arızayı beraber görelim. Bu içerisinde plastik yay grubumuz var. Bak. Şöyle iki parça olmuş yay. Genelde zaten bu yayları bu yayları kırar, plastikleri kırar. Burada da var yine. Şöyle. Bakın yaylar ne hale gelmiş. Bunların set halinde değişmesi gerekiyor. Bu kısım böyle. Şimdi kavramamıza gelelim. Boşluğumuz standartların üzerine çıkmış. Şu anda üç, üç buçuk, üç buçuk milim gibi bir boşluk oluşmuş. Ee, bunun için bu kit takımı olarak değişmesi gerekiyor. Boşluğun standart iki milime gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde zaten araç bu şekilde devam ederse bir önceki videolarımda da görmüş olduğunuz gibi kavramayı yakar. Ondan dolayı şimdi kavramamızı komple dağıtıp kit takımı olarak değişeceğiz. Plastik grubumuz, bir detay daha göstermek istiyorum. Şimdi şunları çıkaralım. Hani başta göstermiş olduğum şu, şu göbekteki boşluk var ya. Onu da şu içeride içerideki plastiklerden dolayı yapıyor. Yakınlaştır. Bunların komple değişmesi gerekiyor. Yani plastikler, yaylar, saclar, balatalar komple kit halinde değişmesi gerekiyor. Ee, yani revizyon yapılması gerekiyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki değişim mi, revizyon mu?
Revizyon. Çünkü değişim olduğu zaman maliyet iki katına, üç katına çıkıyor. Bugün bir kavramanın fiyatı servise gittiğiniz zaman, yani PowerShift'lerde kavramanın fiyatı servise gittiğinizde yani on sekiz yirmi bin liraları bulabiliyor. Ama bunu biz revizyon yapıyoruz ve neredeyse yarı fiyatına indiriyoruz. Tabii vermiş olduğum rakamlar güncel rakamlar. Yani bugün için geçerli olan rakamlar, örnek veriyorum, bir, bir sene sonra bu rakam geçerli değil. Hatta bir ay sonra bu rakam geçerli olmayabilir. Çünkü kurlardan dolayı, kur farkından dolayı sürekli, e, parçalarda artışlar meydana geliyor. Yurt dışı olduğu için. Şimdi kavramamı dağıtacağım. Son olarak kavramanın içerisindeki balataları göstereceğim. Bu şekilde videomuzu bitireceğiz. Kavramamızı dağıttık. Şöyle dıştan baktığınız zaman sanki balatalarda bir şey yokmuş gibi görünüyor. Ama öyle değil. Bunların belli bir seviyesi var. Şu anda seviyesi düşmüş vaziyette. Yani son raddeye gelmiş. Zaten sacdan da görüyorsunuz. Ee, sac oyulmuş yani. Pistonun basmış olduğu sac oyulmuş, piston sacının. Bu balataların da seviyesi düştüğü için boşluğu artıyor. Hakeza büyük balata, diğer balataların da hali ortada. Sacların hali görüyorsunuz. Yani bu, bu araç biraz daha ilerlese, biraz daha yol yapsa yanma seviyesine gelmiş neredeyse. Şöyle bakın, simsiyah. Arkadaşlar, aracınızda PowerShift şanzıman varsa bunlara önem gösterin. Çünkü, e, ilerleyen zamanda yani bu titremelerde veya kaçırmalarda umursamayıp yola devam ederseniz başınıza daha büyük, e, arızalar açabilir. Bu da maliyetinizi artırır. Yani her arızada maliyetiniz artar. Şimdi bu aracımızın sadece arızası kavrama. Bunun kavrama maliyeti var. Ama bu, bu şekilde devam etseydi, yani erken tespit ve müdahale olmamış olsaydı bu masraf gitgide artabilirdi. Ondan dolayı aracınızı seviyorsanız ilk arıza verdiğinde bir an önce müdahale yapılsın. Umarım yararlı bir video olmuştur. Ee, videomu beğenmişsinizdir. Yeterince bilgi aktarabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Ee, PowerShift şanzımanla ilgili veya başka bir şanzımanla ilgili herhangi bir sorunuz varsa bunu yorumlar kısmından iletebilir veya videonun altında açıklama kısmında, e, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.
Ben böyle farklı, değişik gördüğüm arızaları her zaman size aktarmaya çalışacağım. Bugün PowerShift'in kavramasını gösterdik. Başka bir zamanda mekatronik arızasını denk gelirse gösteririz. Ee, dediğim gibi ayrıca ustam şu şanzımanla alakalı bir video çek derseniz bunu da bana iletin. Ona göre e, özel bir videoda yapabiliriz yani. Videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.